Bulaşık makinem hala yapılmadı. Çok üzgünüm.
Yeni şarkı var mı Eda'ya? Yok, Eda beni kullandı bir paçavra gibi bir kendine.
Ya böyle deme zaten. <laughs> Yer arıyorlar onu demek bekliyorlar. Kullandırmasaydın sen de kendini. <laughs>
Ya Eda Hanım bizde bir daha düet yapar mı ya?
Yapamam arkadaşlar.
Cano ikiler. Evet, Cano iki var. Abi nasılsın, iyi misin? Nasılsın? Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba merhaba, ne haber Kezban?
Burak abi siz arkadaş mı, sev mi?
Arkadaşız arkadaşlar. Gerçekten.
Sevgili, sevgili.
Saçma saçma konuşmazsan lütfen. Böyle diyorsun bak ben yalnız geberip gideceğim.
Aa, bana demedin mi sevgiliyiz falan diyelim, prim yapalım bu. <laughs>
<laughs> Bak öldürürüm. Ben öyle bir şey demedim. Dedim ki açıklama yap, arkadaş olduğumuzu söyle, kısmetim kapanmasın daha fazla dedim.
Şimdi ben sev olur musunuz? Sevgili mi?